Ee, en çok, en büyük korkularımdan biriydi. Tabii ki takımın maça alışması, zaten stat e, futbol oynamak için bence yapılmış bir stadyum değil. E, tabii ki aradaki koşu pisti belki orası daha çok kullanılabilir futbol maçlarından çok. Ama genel olarak oyuncular için, bütün oyuncular için burada oynamak e, zordur. Bir de gündüz maçıyla birleştiğinde ilk yarıki oyunumuz yine topun bizde oldu ama e, daha az ürettiğimiz yerlerdi. İkinci yarı biraz daha üretmeye başladık. Daha çok pozisyona girdik. Kaçırdığımız goller oldu. Rakibimizin de özellikle geçiş hücumlarıyla etkili bir takım olduğunu biliyorduk. Bunu da denediler. Ee, ve iyi bir takım tabii ki karşımızda Eyüpspor iyi bir takım. İyi bir e, oyun içerisinde savunmada beşli, zaman zaman hücuma e, kanattan Serdar'ın katkılarını vermeye çalıştılar. E, iki tane ters ayaklı oyuncuyla oynadılar. Ama e, ikinci yarı daha net bir şekilde oyuna ağırlığımızı koyduk. Attığımız gollerle e, maçı kazanmasını bildik. Bu anlamda tabii ki e, sevinçliyim. E, bizim için çok önemli. Tabii ki Galatasaray için çok önemli. Taçsız Kral Metin Oktay için de e, bugün e, tabii ki bir saygı duruşu hepimiz için. E, onu rahmet ve e, özlemle anıyoruz. Bizim için çok, Galatasaray için çok değerli e, bir e, örnekti. O yüzden e, bugünkü galibiyeti de e, ona armağan etmek istiyorum tabii ki.
Evet, sorusu olan buyurun Safa Bey.
Evet, Safa Mikrofona.
Mikrofon yok galiba, böyle devam edelim.
E, hocam öncelikle tebrikler. E, şunu merak ediyorum, aslında değişikliklerimiz oldu. Özellikle Ahmet Kutucu'nun orada ciddi bir katkısı vardı. İlk devreden de bahsettiniz. Hem soyunma odasında neyi değiştirmek üzerine konuştunuz oyuncularınızla, ne dikkatinizi çekti? Bir de taraftarlar çok merak ediyor. Osimhen'in durumuyla ilgili bilgi verme şansınız var mı?
Şöyle ilk yarıya girdiğimizde aslında e, oyunu daha hızlı, daha dikine ve özellikle e, ceza sahası içine, çevresine yapacağımız koşularla daha net bir şekilde pozisyona girebileceğimizi düşünüyorduk. Tabii İlkay, e, Torreira, Gabriel Sara üçlüsü e, zaman zaman top çok bizde kaldı ama e, burada biraz daha fazla özellikle yani ceza sahası içerisindeki aksiyonlarımızı, uzaktan şutlarımızı, e, iç koridor koşularımızı biraz daha arttırabilseydik, bunları zaman zaman yaptık ama e, bu bizim için daha faydalı olacaktı. Oyunun devamında özellikle Ahmet Kutucu ile birlikte Icardi'yi önde iki forvet gibi e, oynamasını e, sağladık. Burada da e, ceza sahası içine giriş, o koşular önemliydi. Ahmet böyle bir koşuyla zaten Icardi'ye golü attırdı. O yüzden e, hem hızlı oynamak oyunu, hem dikine oynamak, hem bir de tabii ki bireysel yetenekler. Bunlar bizim için çok önemli. Barış girdikten sonra bu bireysel olarak yeteneklerini çok net bir şekilde gösterdi. iki üç tane çok net pozisyon yarattı.
Bir gol pası verdi ve e, takım için önemli bir katkı sağladı. Ama genel olarak baktığımızda e, özellikle kulübeden gelen oyuncularımızın da ne kadar hazır olduğunu gördük. Bu benim için en büyük mutluluklardan biri. Çünkü kulübeden gelen oyuncularımız oyuna net bir şekilde etki ettiler. Osimhen'in e, tabii ki ağrı durumuna göre bir sonraki maç için e, ne yapabileceğini, e, bu ağrıyı tolere edebileceğini mi e, bunu göreceğiz tabii ki. E, bir iki gün içerisinde daha net bir şekilde onun durumu belli olacaktır.
Emrah Bey.
Hocam Icardi sakatlıktan çıktı. E, henüz hazır olmadığını söyledi ama goller de atıyor. E, tahmininiz ne zamana fiziksel olarak hazır olur? İkincisi de e, Barış da bugün e, Galatasaray taraftarı e, Barış'ı da çağırdı. Ona e, moral ve destek verdi. Barış'ın ruh hali nasıl? E, neler söylersiniz?
Evet. Şöyle Icardi e, tabii ki hazır değil. Geçen hafta testler de yaptık. Aslında e, onun hazır olmadığını e, biliyoruz, gördük. Yani ama e, bu tür maçlar için onun için özellikle oynama e, şansı önemli. E, onun orada olması saha içerisindeki tabii ki iyi bir bitirici. E, onu savunma oyuncularının da yine korktuğu, önlem aldığı, onunla beraber kaldığı bölümler çok fazla oyun içerisinde gördük. Bir tane de hatta Barış'a e, yaptığı ortada da e, hem de bağlantı oyununda bu pasları da atabildiğini gösterdi. Aslında bu kadar uzun oynatmayı düşünmüyordum ama oyun biraz bu şekilde gitti. E, Orada direkt olarak santrafora ihtiyacımızın olduğu bir oyundu ve skor üretmemiz gereken bir oyundu. O yüzden süresinde bu şekilde uzatmış olduk. Bizim için en önemlisi tabii ki onu sağlıklı bir şekilde en hazır hale getirebilmek. Ee, onun yanında e, demin de söylediğiniz Barış için e, Galatasaray taraftarı zaten hep ona sahip çıktı. O da Galatasaray taraftarını ne kadar sevdiğini e, hafta içerisindeki yaptığı açıklamada da gösterdi. E, bugün maç içerisinde de maçtan sonra da e, yaptığı tabii ki taraftarımızla birlikte gösterdikleri o sevgi, zaten Barış'ın Galatasaray'a olan sevgisini hepimiz net bir şekilde biliyoruz. Burada birliktelik, onu göstermek ve takım için her şeyi yapabildiğini göstermek de çok önemliydi. Bence genel olarak bizim için güzel bir gün oldu. Dediğim gibi hem başlayan, hem bitiren, hem eksiği olan, hem kulübeden gelen, yani genel olarak iyi bir maç geçirdiğimizi düşünüyorum.
Başka sorusu olan var mı?
Ben şeyle bitireyim. Tabii ki yarın çok önemli bir maç var. Basketbol milli takımımıza, Ergin hocamıza ve öğrencilerine başarılar dilemek istiyorum. Dün inanılmaz bir basketbol şöleni vardı. Yarın da devam ettirip kupayı ülkemize getireceklerini inşallah hep beraber bunu ülke olarak kutlayacağımıza yüzde yüz inanıyorum. Ergin hocama da buradan sevgilerimi ve başarı dileklerimi iletmek istiyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.